Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle onuncu sınıf birinci dönem birinci Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Tekvin Allah'ın bir ve tek olmasıdır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Yanlıştır arkadaşlar. Tekvin çünkü Allah'ın bir ve tek olması değildir. Tekvin Allah'ın her şeyi yaratmasıdır. Yaratması olduğu için buradaki ifademiz yanlış bir ifadedir ve tekvin Allah'ın zati bir sıfatıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Vücut, kıdem, beka Allah'ın zati sıfatlarındandır. Evet, burası da doğrudur arkadaşlar. Kur'an'da insanın hem iyi hem de kötü özelliklerinden bahsedilmektedir. Evet, burası da doğrudur arkadaşlar. Kur'an'da hem insanların iyi özellikleri hem de kötü özellikleri e, bulunmaktadır. Allah'a ibadet ettiğimiz için mabuttur. Mabut olduğu için ibadet etmeliyiz. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Mabut zaten kendisine ibadet edilen denilme, de, de, e, demektir. Bu yüzden de Allah'a biz mabut olduğu için ibadet etmek zorundayız, etmeliyiz. Dua etmenin zamanı vardır. Her akla geldiğinde dua edilmez. Yanlıştır arkadaşlar. Dua her zaman ve her yerde edilebilir. Ee, yani illa bir zamanın kullanmasına gerek e, yoktur. Bu yüzden de bu ifademiz de yanlış olacaktır. Devam edelim diğer sorumuzda. Burada da boşluk, boşluk doldurma bölümümüz var. Nokta nokta Allah'ın her şeyi görmesi anlamına gelen sıfattır. Allah'ın her şeyi görmesi anlamına gelen sıfat basar sıfatıdır. O yüzden buraya da basar sıfatını yazalım. Benzerleri diğer varlıklarda bulunmayan sadece Allah'a ait özelliklere nokta nokta denir. Ne denir? Zati sıfatlar denir arkadaşlar. Zati sıfatlar sadece Allah'a ait olan özelliklerdir. Başka hiçbir canlıda bu özellikleri bulamayız. İnsanın kişisel tecrübesiyle yaşadığı ve sonuçta onu inanmaya götüren manevi deneyimleri esas alan delil salim duyulardır. Veya duyu organları. Salim duyular. Buraya da bunu yazdık. Devam edelim. Kur'an'ın tecvid kurallarına uygun okumanın yanı sıra anlamı üzerine düşünmeye biz ne demekteyiz? Tertil demekteyiz. Tertil nedir? Tertil hem Kur'an'ın tecvid kurallarına e, uyarak okumaktır ve Kur'an'ı aynı zamanda anlamaktır. Hem tecvidle güzel bir şekilde okuyorsun hem de e, tertil sayesinde Kur'an'ı çok iyi bir şekilde anlıyorsun arkadaşlar. Buna da biz tertil demekteyiz. Bilesiniz ki kalpler ancak nokta noktada huzur bulur. Boşluğu nasıl doldurabiliriz? Tabii ki de buraya da Allah'ı anmakla yazmamız lazım. Allah'ı anmakla.
Okuyacak olursak, bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur arkadaşlar. Bu şekilde bu ifademizi doldurduk. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Allah'ın zati ve subu-, subuti sıfatları arasındaki fark nedir? Aşağıdaki ayetler Allah'ın hangi zati ve subuti sıfatlarındandır? Yanına yazınız deniliyor. Öncelikle zati ve subuti sıfatların arasındaki farkı söyleyelim arkadaşlar. Zati sıfatlar sadece Allah'a ait olan sıfatlardır. Zati sıfatlar sadece Allah'a ait arkadaşlar. Allah'a ait sıfatlardır yazalım. Subuti sıfatlar ise hem Allah'a ait olan e, sıfatlardır hem de başka mahlukatların, başka canlıların varlıklarında e, sahip olabileceği sıfatlardır diyebiliriz. E, kısaca ne yazabiliriz? Subuti sıfatlar ise sıfatlar ise normal canlılarda olabilen, canlılarda da bulunabilen sıfatlardır. Bu şekilde ikisi arasındaki farkı da yazmış olduk. Diğer e, tarafına geçelim bu sorunun. Burada ise e, bu sıfatlardan hangisi açıklanmışsa onu yazmamız isteniyor arkadaşlar. Yeryüzünde bulunan her canlı yok olacak. Yalnız celal, azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacaktır. Burada hangi sıfattan bahsedilmektedir? Burada arkadaşlar hayat sıfatından bahsedilmektedir. Hayat. Yani Allah'ın sonunun olmadığını, ölümsüz olduğunu belirten ve diğer canlıların her canlının yok olacağını belirten Allah'ın hayat sıfatını burada görmekteyiz. O yüzden ilk boşluğumuza hayat yazdık. Devam edelim. O gökleri ve yeri yaratandır. Size kendi cinsinizden eşler meydana getirmiştir. Hayvanları da çifter çifter, erkekli dişili yaratmıştır. Sizi bu şekilde çoğaltıp durmaktadır. Ama hiçbir yönde hiçbir şey Allah'ın benzeri değildir. Her şeyi işiten ve her şeyi gören yalnızca O'dur. Burada esas almamız gereken ifade şurasıdır. Hiçbir şey Allah'ın benzeri değildir. Hiçbir şeyin Allah'ın benzeri olmadığını gösteren sıfatımız bizim ne, hangi sıfattır? Vahdaniyet sıfatımızdır. Vahdaniyet Allah'ın hiçbir benzerinin ve eşinin olmadığını, sadece kendisinin olduğunu belirten sıfatı verilen isimdir. O yüzden buraya da vahdaniyeti yazalım. Devam ediyoruz. Bir şeyin olmasını istediğimiz zaman bizim sözümüz sadece ona ol dememizdir. O da derhal oluşmaya başlar. Nal, Nal suresi kırkıncı ayet. Buradaki sıfatımız hangisi olacaktır? Bakın sadece ona ol dememiz yeterlidir diyor. O zaman buradan bir kudretten bahsetmekteyiz. Ve bu yüzden de Allah'ın kudret sıfatını da buraya yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. Onları ancak Allah bilir. Karada ve denizde ne varsa hepsini O bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıkları içindeki tek Tane, yaş ve kuru her şey Allah'ın ilmindedir. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. Burada Allah'ın hangi sıfatından bahsedebiliriz? İlim sıfatından bahsedebiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın ne diyor? Allah her şeyi bilir diyor. Her şey onun ilmindendir diyor. Bu yüzden de buraya da ilim sıfatımızı yerleştirdik ve diğer sayfamıza geçebiliriz. Hemen test sorularımıza devam edelim. Yukarıdaki parçada Allah'ın Celle Celaluhu varlığının akli delillerinden hangisine değinilmiştir? Bakıyoruz. Crazy Morrison, yeryüzündeki yaşam şüphesiz ki birçok temel koşula bağlıdır. Bu koşulların herhangi bir yerde, herhangi bir zaman süresi içinde ve sadece rastlantı sonucu olarak birbirine önemli bağlarla bağlı bulunmaları matematiksel olarak imkansızdır. Buna göre buradaki parçada Allah'ın varlığının akli delillerinden hangisine değinilmiştir? Hudus delilleri. Hudus delilleri sonradan olma anlamına gelen delillerdir ve burada bunu görmemekteyiz. O yüzden A şıkkını eleyebiliriz. Yardımlaşmada bütün varlıkların yardımlaşma içinde olduğunu gö- gösteren delildir ve burada buradan bundan da bahsedemeyiz. Gaye ve nizam delili ise düzen anlamına gelen delildir arkadaş. Her şeyin bir düzen içinde olduğunu gösteren e, delile verilen isimdir. Ve burada da her şeyin bir düzen içinde yaratılmış olduğunu söylenmekte. Yani hiçbir şeyin matematiksel olarak imkansız olduğundan, yani hiçbir şeyin tesadüf eseri olmayacağından bahsedildiği için gaye ve nizam delili şu an için e, bizim için yakın bir şık, şıktır. İmkan delilinden de bahsedilmemiş, bunu da eledik. Ekmel yani mükemmel varlık delili. Bu delil ise e, insanın varlığını belirten delildir. Mükemmel varlık arkadaşlar insan demektir. Bunu da unutmayalım. Ve burada anlatılmak istenen delil hangisi olacaktır? Gaye ve nizam delili olan C şıkkımız olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Beşinci sorumuz, Allah'ın sıfatlarından hangisi bu anlama gelir? Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah'ın varlığı onun benzersiz oluşuyla birlikte anlatılmaktadır. Hiçbir şey onun benzeri değildir. Tevhid inancı yalnızca Allah'ın varlığına değil, onun eşi ve benzeri olmadığına inanmaktadır. Allah'ın eşinin ve benzerinin olmadığını e, ifade eden sıfatımız hangisi olacaktır arkadaşlar? E, muhalefetün lil havadis olacaktır. Allah hiç kimseye benzememektedir. Onun eşi ve benzeri yoktur. O yüzden de buradaki anlatılan sıfatımız E şıkkındaki muhalefetün lil havadis olacaktır. Vücut zaten vücut vermektir. E, can, can vermektir. Semi her şeyi işitmesidir Allah'ın. Zeka Allah'ın sonsuz olmasıdır arkadaşlar. Kıyam bir nefsi ise Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmamasıdır. Burada ise eşi ve benzerinin olmadığından bahsedildiği için cevabımız E şıkkı olacaktır diyebiliriz. Altıncı sorumuza geçtik. Kur'an-ı Kerim'de Esmaül Hüsna olarak ifade edilen kavram neyi ifade etmektedir? A. Subuti sıfatlara denir. Yanlıştır, eleyebiliriz. Allah'ın mahsus olan zati sıfatlara denilir. Yanlış. Allah'ın güzel isimleridir. Evet. Esmaül Hüsna arkadaşlar Allah'ın doksan dokuz tane güzel ismine verilen isimdir. O yüzden de buradaki cevabımız Ceyhan. Kemal ifade eden sıfatlardır. Burası da değil. Allah'ın varlığının akli delillerine denir. Burası da değildir. Cevabımız C şıkkındaki Allah'ın güzel isimleri olacaktır arkadaşlar.
Yedinci sorumuz, Allah'ın zatı ve subuti sıfatları arasındaki farklardan hangisi değildir deniliyor. Varlığı zorunlu olan ve kemal ifade eden sıfatlardır. Evet. Farklardan değildir. Subuti sıfatlar yalnızca Allah'a ait sıfatlardır. Yanlıştır. Subuti sıfatlar normal canlılara da ait olabilen sıfatlardı. Ama zati sıfatlar sadece Allah'a ait olan sıfattı. O yüzden B şıkkımız yanlıştır. Zati sıfatlar ezeli ve ebedi olup sonradan meydana gelmemiştir. Evet, burası doğrudur arkadaşlar. Bunları eleyebiliriz. Zati sıfatların ezeli ve ebedisi yoktur. Subuti sıfatların zıtları olan özellikler Allah hakkında düşünülemez. Evet, burası da kesinlikle doğru. Zati sıfatlar sadece Allah'a mahsus olan sıfatlarına denir. Evet, burası da doğru. Bunu da demiştik. Bizden yanlışı istediği için cevabımız B şıkkındaki subuti sıfatlar yalnızca Allah'a ait sıfatlardır. Bizim e, yanlış cevabımız olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Bursa bu yüzden. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisine atıf yapılmıştır? O ezelidir, her şeyden öncedir. Kendisinden sonra, sonraya hiçbir şeyin kalmayacağını, kalmayacağı sondur, ebedidir deniliyor. Buna göre hangi sıfatlarına atıfta bulunulmuştur? Tekvin, semi. Tekvin yaratma sıfatıydı. Semi her şeyi duymasıydı, eledik. Kudret, kelam. Kudret zaten güç anlamına geldiği için bunu da direkt eleyebiliriz buraya bakarak. Kıdem Allah'ın önceden var olmasıdır. Yani İnsanlardan önce var olması anlamına gelmektedir. Bu olabilir ama kudret olduğu için güçle alakalı bir e, atıfta bulunulmamıştır. O yüzden bunu da eliyoruz. B'ye bakacak olursak kıdem arkadaşlar az önce de dediğimiz gibi Allah'ın her şeyden önce var olmasıdır. Beka ise Allah'ın sonunun olmaması, yani Allah'ın ölümsüz olmasını, olması anlamına gelen sıfatlarından birisidir. O yüzden burada bunlar anlatılmıştır. O yüzden de cevabımız B olacaktır. Vahdaniyeti de söyleyelim. Vahdaniyet neydi arkadaşlar? Allah'ın bir ve tek olmasıydı. Basar ise Allah'ın her şeyi görmesiydi. Bunları da eleyerek B şıkkımızı işaretleyebiliriz. Sekizinci sorumuz, dua ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sessizce ve içtenlikle dua edilmelidir. Evet, burası doğru. A'yı eleyebiliriz. Hayır duada bulunmak ilke edinilmelidir. Doğrudur. Beddua yerine hayır duada bulunmayı, bulunmalıyız. Duanın hemen kabul olacağı bilinmelidir. Yanlıştır. Her dua her an kabul olacak diye bir şey yok. Yani hemen kabul olacak bir şey diye bir şey yok arkadaşlar. Duanın ilk önce iyi olması lazım. İyi bir dua olması lazım. Ve hemen kabul olacak diye bir şey söz konusu değil. İnsan azmederse, sıkı çalışırsa, tevekkülünü ederse, ardından Allah'ına dua ederse bu şekilde duası kabul olacaktır. Ama hemen kabul olacak diye bir şey yok. O yüzden C şıkkımız yanlış. Kişi yalnızca kendisi için değil tüm insanlık için duada bulunmalıdır. Evet, doğrudur. Dua halinde Allah ile doğrudan iletişim kurulduğunun bilincinde olunmalıdır. Evet, burası da doğrudur. Dua sayesinde Allah'la doğrudan iletişim kurabiliriz. Bizden yanlış ifadeyi istediği için cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuza geldi sıra. Şöyle ayarlayalım ekranımızı. Devam edelim. Bu düşünce aşağıdaki ayetlerden hangisiyle aç- açıkça çelişir deniliyor. O kadar çok günah işledim ki artık Allah beni affetmez. A'daki ayetimize bakalım. Şüphesiz Allah çok tövbe edenleri sever, çok temizlenenleri sever. Burada hani çok tövbe ettim, çok günah işledim, Allah beni affetmezle alakalı bir şey yok. Eledik. B'ye bakıyoruz. Eğer yasaklandığınız büyük günahlardan kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi şerefli bir yere sokarız. Burada da tam çelişmemekte. Yoksa kötülükleri yapıp yapıp da işlerinden birine ölüm gelip çatınca ben şimdi tövbe ettim diyenler ile kafir olarak ölenler için tövbe yoktur. Burada tövbenin olmadığından bahsediliyor. O yüzden çelişme diye bir şey yok. D'ye bakıyoruz. Yine onlar ki bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen tövbe istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir? Burada Allah'tan başka kimsenin bağışlayamayacağından bahsediliyor ama hani çok günahım var Allah beni bağışlamaz ifadesiyle burada da bir çelişme yoktur. Ama E'ye bakacak olursak, de ki ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Bakın burada ne diyordu? O kadar çok günahım var ki Allah artık beni affetmez diyordu. Ama buradaki ayette ise ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Buradaki ayetle yukarıdaki ifade çelişeceği için cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. onuncu sorumuza bakıyoruz. Bu atasözü ile anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Alda oğlak da olsa ovada otu biter. Hayvanlar bitkilerle beslenmektedir. Bu çıkarılamaz. Eledik. Hayvanların rızkı kendi türlerine özeldir. Bu da çıkarılamaz. Her canlı farklı bir nimetle rızıklandırılmaktadır. Bu da doğrudur ama buradan çıkarılamaz. Allah yarattığı her varlığın rızkını da yaratmaktadır. Evet, burada asıl aradığımız ifade budur. Çünkü alda oğlak da olsa, yani bir canlı doğduğunda, bir hayvan doğduğunda ovada otu bitiyormuş. Ovada otu yeşeriyormuş, otu doğuyormuş arkadaşlar. Yani Allah her yarattığı varlık için onun da rızkını yaratmaktadır aynı zamanda. Buradan bunu çıkarabiliriz. E'ye de bakalım. Her doğumdan sonra doğada bir takım değişimler olmaktadır. Bu da çıkarılamaz buradan ve cevabımız D olarak e, kaldı arkadaşlar. Cevabımız Denizli. on birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi insanın Allah ile iletişim kurma yollarından biri değildir deniliyor. Dua etmek evet Allah'la iletişim yollarından birisidir. Namaz kılmak, ibadet etmek de aynı şekilde. Tövbe etmek de Allah'la iletişim yollarımızdan birisidir. Kur'an okumak da aynı şekildeyken selamlaşmak tabii ki de öyle boş bir selamlaşmakla Allah'la iletişim kuramayız. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Hemen diğer sayfamıza geçelim.
on ikinci sorumuz, Yüce Allah'la ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Varlıkları kendi haline bırakmıştır. Kesinlikle yanlış. Varlıkların şah damarlarından bile daha yakındır Allah arkadaşlar insanlara. Bu yüzden de böyle varlıkları kendi haline bırakmıştır diyemeyiz. A şıkkımız yanlış. Her türlü rızkı verendir, doğrudur. Her an görüp gözetendir, doğrudur. Zaten A ile C birbiriyle, birbiriyle çelişmekte. Örneksiz yaratandır. Burası da doğrudur. Örneksiz yaratmakta, gayet düzenli bir muntazam şekilde yaratmaktadır. Yarattığı her şeyde bir ölçü ve uyum vardır, bir düzen vardır. Burada doğruyken A şıkkındaki varlıkları kendi haline bırakmıştır yanlış bir ifadedir. O yüzden de cevabımız Adana. on üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ibadet etmenin insana sağladığı faydalardan biri değildir? Soru köküne dikkat edelim. İnsanın iç huzurunu arttırır, doğrudur, A'yı eleyebiliriz. Kulun Allah ile bağını güçlendirir, burası da doğrudur, B'yi de eledik. İnsanda sorumluluk bilincini geliştirir, aynı şekilde ibadet etmekle insanda sorumluluk bilinci gelişir. Örnek olarak e, namazları verebiliriz. Beş vakit namazını kılan bir kişi zaman kontrolünü de sağlayarak sorumlulukların bilincini geliştirebilir. İnsanın toplumdan soyutlanmasını sağlar, yanlıştır. Aslında insanı topluma katar aynı zamanda arkadaşlar. Çünkü siz namaz kılmak için camiye gittiğinizde oradaki cemaatle arkadaş olduğunuzda topluma daha çok iç içe olduğunuzu görebilirsiniz. Sabretme ve, ve sabretme ve paylaşma bilincini güçlendirir. Burası da doğrudur. Ama D şıkkındaki ifademiz yanlış olduğu için cevabımız Denizli'dir. on dördüncü sorumuz, yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? Bakalım boşluğumuza. Yüce Allah'ın merhameti, rahmeti sonsuz olan anlamına gelen ismi nokta noktadır. Rahman, Rezzak, Muhyi, Şafi, Rab. Rahman, evet cevabımız Rahman olacaktır ama diğer şıklara da bakalım. Diğer şıklar ne anlama geliyor onlara da bakalım. Rezzak rızık veren anlamına gelmektedir. Muhyi canlılara can veren anlamına gelmektedir. Şafi ise günahsız, duru, temiz anlamına gelmektedir. Rab da zaten hepimizin de bildiği gibi yüce anlamına gelmektedir. Bu yüzden buradaki ifademiz A şıkkındaki Rahman olacaktır. Rahman da merhameti ve rahmeti sonsuz olan, bol olan anlamına gelen Allah'ın bir ismidir. O yüzden de cevabımız Adana arkadaşlar. Devam edelim on beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Allah'a niçin ibadet edilir sorusuna cevap olamaz deniliyor. Emrine itaat için evet olur. A'yı eledik. Toplumda beğenilmek için kesinlikle olmaz. Zaten bir ibadet asla toplum için veya bir başkası için yapılmamalıdır. Bu gösterişe girer, zaten de kabul olmaz arkadaşlar. Sevgisini kazanmak için evet bu da doğrudur. Rızasına kavuşmak için doğru. Verdiği nimetlere şükretmek için doğruyken B şıkkındaki toplumda beğenilmek için e, ibadet yapılmaz. Bu yüzden cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.
on altıncı sorumuz, yukarıdaki ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisine atıf yapılmıştır? Fatır suresi on beşinci ayette Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengindir, hiçbir şeye muhtaç değildir ve övülmeye en layık olandır. Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını gösteren sıfatı neydi? Kıyam bir nefsiydi arkadaşlar. Bunu da söylemiştik. O yüzden de cevabımız E'dir. Tekvin her şeyi yaratmasıydı. Kıdem her şeyden önce doğmuş olmasıydı. Yani başlangıcının olmamasıydı arkadaşlar. Kudret her şey gücünün yetmesiydi. Vahdaniyette bir ve tek olmasıydı. E şıkkındaki kıyam-ı nefsi ise hiçbir şeye muhtaç olmamasıydı. Her şey ona muhtaçtı. Bu yüzden de cevabımız Edirne. Ve klasik sorumuza geldi sıra. Bir tane klasik sorumuz var burada. Ayette geçen nasuh tövbe ne demektir deniliyor. Ey iman edenler, nasuh tövbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Tahrim suresi sekizinci ayet. Buradaki nasuh tövbe ne demektir? Hemen onu açıklayalım arkadaşlar. Nasuh tövbe. Nasuh tövbe, insanın içten ve samimi yaptığı, içten ve samimi yapılan, samimi yapılan Kur'ani bir tövbedir arkadaşlar. Kur'ani bir tövbe. Yani nasuh tövbe için şu iki kavramı bilmeniz lazım. Nasuh tövbe denince aklınıza içten ve samimi yapılan tövbe aklınıza gelmeli. Böylelikle bu sorumuzu tamamladık. Hemen diğer sorumuza geçelim. on sekizinci sorumuz, aşağıdaki ayetlerin altı çizili kısımlarında Allah'ın hangi zati ve subuti sıfatları geçmektedir? Yanlarına yazınız deniliyor. İlk ayetimiz, yeryüzünde bulunan her canlı yok olacak. Yalnız celal, azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı sonsuza kadar baki kalacaktır. Buradaki ayette hangi sıfattan bahsedilmekte? Allah'ın beka sıfatından bahsedilmektedir arkadaşlar. Beka. Ee, bakın ne diyoruz? Zatı sonsuza kadar baki kalacaktır. Yani onun için bir sonsuz bir son yoktur deniliyor. O yüzden de ilk ifademiz beka olacaktır. Devam edelim. O gökleri ve yeri yaratandır. Size kendi cinsinizden eşler meydana getirmiştir. Hayvanları da çifter çifter, erkekli dişili yaratmıştır. Sizi bu şekilde çoğaltıp durmaktadır. Ama hiçbir yönde hiçbir şeyin Allah'ın benzeri değildir. Her şeyi işiten ve her şeyi gören yalnızca O'dur. Burada alt çizili kelimemiz benzeri değildir olduğu için buraya da hangi sıfatı getirmemiz lazım? Muhalefetün lil havadis. Muhalefetün lil havadis arkadaşlar. Muhalefetün lil havadis sıfatı ise Allah'ın hiç kimseye ve e, hiçbir varlığa, mahluka benzememesidir arkadaşlar. Benzetilmemesidir. Buraya da bu e, muhalefetün lil havadis sıfatımızı yazdıktan sonra devam edelim. Bir şeyin olmasını istediğimiz zaman bizim sözümüz sa- sadece ona ol dememizdir. O da derhal oluşmaya başlar. Nahl suresi kırkıncı ayet. İstediğimiz zaman deniliyor. Yani istediğiniz zaman kudretinin yettiğinden, Allah'ın gücünün yettiğinden ve sonsuz olduğundan bahsettiği için buraya da kudret sıfatını yazmamız lazım.
Devam edelim diğer bir ayetimiz. Gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. Onları ancak Allah bilir. Karada ve denizde ne varsa hepsini O bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıkları içindeki tek tane, yaş ve kuru her şey Allah'ın ilmindendir. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. Burada Allah bilir deniliyor ve burada ilmindendir deniliyor. O zaman burada hangi sıfatı kullanabiliriz? İlim sıfatını kullanabiliriz. İlim sıfatı Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelen sıfatıdır diyebiliriz kısaca. Ve son sorumuza geldi sıra. Buraya bakalım. Allah'ın varlığı ve birliği ile ilgili delilleri yazıp bir tanesini kısaca açıklayınız deniliyor. Hemen yazalım arkadaşlar. Evrendeki düzeni ve örnek verebiliriz. Evrendeki düzen Allah'ın e, varlığına dair bir e, delildir diyebiliyoruz. Evrendeki her şeyin düzeni. Zaten bunları da açıklayacağız birazdan. İnsanın içindeki sistem. İnsanın içindeki sistem. Yani mükemmel varlığın içindeki sistem. Hücrelerdeki sistem. Hücrelerdeki sistem, atomlardaki sistem, atomlardaki sistem. Bunların hepsi nedir? Allah'ın varlığına ve birliğine e, delillerdir diyebiliriz. Gezegenlerdeki uyum. Daha bunları arkadaşlar çokça uzatabiliriz istersek. Ee, ve bizden ne diyordu? Bir tanesini kısaca açıklayınız deniliyordu. Bu açıklamayı ben yazmayacağım. Sözlü olarak size anlatayım. Evrendeki düzeni örnek veriyorum. Bunu açıklayalım arkadaşlar. Evrendeki düzeni nasıl açıklayabiliriz? Ee, gece ile gündüzün sürekli birbirini takip etmesi. Ardından e, sonbaharda ağaçların yapraklarının dökmesi ve ilkbaharda tekrar açması. Bunların hepsi bir düzeni e, temsil ettiği için bunlar sayesinde de Allah'ın bir ve tek olduğunu ve varlığını anlayabiliriz. Buradaki deliller sayesinde. Bu şekilde de açıklamış olduk ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarımıza göz atabilirsiniz ve yazılı sorularımızı yazılayım nokta net adresimizden bulabilirsiniz. Ve son, son olarak da şunu söylemek istiyorum. Mobil uygulamamıza şuradaki linklerden veya şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.